Hepinize merhaba. Bugün birlikte kalemliğimi inceleyeceğiz. Benim tamamen mor renkten oluşan bir kalem koleksiyonum var ve bu koleksiyonu biriktirdiğim kalemliğimi size göstermek istiyorum. Birlikte inceleyelim. Alabildiğim tüm mor kalemleri bu şekilde koleksiyon yapmaya çalışıyorum. Farklı markalarda ve farklı ürünleri, geçmiş yıllarda aldığım ürünleri bu şekilde biriktiriyorum. Şimdi incelemeye ilk kalemden başlayalım. Bu şekilde Faber-Castell'in tükenmez kalemi var. Bu klasik seri olduğu için ve Faber-Castell'in bu ürünlerini çok sevdiğim için mor rengini de bu şekilde koleksiyonuma eklemek istemiştim. Ve bu kalem hem güzel resim çiziyor hem de güzel yazı yazıyor. O yüzden seviyorum ve kullanıyorum. Daha sonra bu şekilde bir kalem var. Simli mor bir kalem. Bunu da bit pazarından 1 liraya almıştım. O videoyu da hatırlarsınız belki. O yüzden hem anısı olduğu için hem pazardan aldığım için yine koleksiyonluk bir ürün olduğunu düşündüğüm için bunu da koleksiyonuma eklemek istedim. Daha doğrusu zaten tüm mor kalemleri ekliyorum. Hiç bakmıyorum bile markasına, çeşidine. Bu şekilde Bic markasının fosforlu kalemi var. Tam fosforlu değil de mürekkepli diyebiliriz. Yine böyle alt çizme ya da başlık atma kalemlerinden. Bu kalemin de dokusunu çok seviyorum. Ucu çok yumuşak. Yine bu şekilde mürekkeple aynı türevde bir kalem var. Bu markanın kalemlerini çok seviyorum. Hem ucu çok yumuşak oluyor hem de çok soft renkler oluyor. Bu da soft bir mor olduğu için çok hoşuma gidiyor bu kalem. Bu da Kagido markasının soft renkli bir kalemi. Bir önceki kaleme göre birazcık daha mat yazıyor. Yani çok fazla soft yazmıyor ama bunun da dokusunu ve yazma stilini seviyorum. Bu da güzel bir kalem. Ve bu şekilde bir keçeli kalem var. Fırça uçlu, bu da güzel bir kalem aslında. Ama hani çok böyle kaliteli bir kalem değildi. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ama yine de saklamak istemişim. Böyle saklıyorum bunu da. Daha sonra bu şekilde fosforlu bir kalem var. Bu kalemi seviyorum çünkü ucu böyle diğer kalemlere göre çok ince. Ne başlık atma kalemi gibi ne de böyle alt çizme kalemi gibi. İnce bir dokusu var. Çok kibar geliyor bana. O yüzden tatlı bir kalem. Daha sonra bu şekilde başlık atma kalemi var. Bu kalem de çok sağlam çıktı. Yıllar önce almıştım aslında ama hala yazıyor. Ucu böyle ince aslında. Ne çok sert ne çok yumuşak ama güzel bir kalem. Ve bu şekilde Faber-Castell'in bir keçeli kalemi var. Çok fazla aslında farklı çeşidi ve stili var Faber-Castell keçeli kalemlerinde. Bende bir tek bu kalmış. Daha farklıları da vardı ama gerçekten bu da kaliteli çıktı. Yıllardır kullanıyorum ve mürekkebi çok sağlammış. Güzel sakladığınız zaman kapağı falan açık kalmadığında uzun ömürlü oluyor bence bu kalemler.
Böyle minicik bir fosforlu kalemim var ve bunu çok seviyorum. Aşırı minik olduğu için çok hoşuma gidiyor. Bunun mürekkebi çok sağlam değildi. İlk aldığımda da yazmıyordu. Hala da çok güzel yazmıyor ama görüntüsü aşırı minik olduğu için ve tatlı olduğu için saklıyorum bunu da. Ve böyle puantiyeli tatlı bir kalem var. Bu kalemin de görüntüsünü çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı bir kalem ama buraları sarardığı zaman çok mutsuz oluyorum. Bunun temizlenmesi nasıl oluyor bilmiyorum. Yıllar önce aldığım için böyle kalemler sararıyor ve ben temizleyemiyorum. Silsem de geçmiyor. Keşke temizleyecek bir formül olsa, o zaman daha güzel saklardım. Eğer biliyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi yine bu kalemi de çok seviyorum. Bence çok tatlı ve vintage bir kalem. Ve yine bu da vintage kalemlerimden biri. Gerçekten koleksiyonluk bir ürün olduğunu düşünüyorum. Üzerindeki rozet çok güzel ve çok vintage duruyor. Aslında kalemin kalitesi de güzeldi ama ben saklamayı tercih ediyorum. Biraz kullandım ama artık saklıyorum. Bu kalemi de geçen aylarda BİM'den almıştım. BİM'e geldiğinde zaten direkt gidip almak istemiştim. Benim koleksiyonuma çok uygun bir kalemdi. Hem çok güzel bir mor tonu var hem de çok tatlı papatyalı bir kalem. Çok seviyorum bunu da. Böyle tombik bir fosforlu kalemim var. Bunu galiba A101'den almıştım. Bu şekilde mor tonlarında üstünde küçük çiçeklerinin olması hoşuma gitmişti. Gayet tatlı ve güzel bir kalem. Bu kalemin de üzerinde böyle tatlı bir köpek figürü var. Bu kalem diğer kalemlere göre çok daha uzun. İnce uzun bir yapısı var ve garip gelmişti bana ilk aldığımda. Ama çok tatlı bir kalem. Çok zarif duruyor, ince uzun duruyor. Seviyorum o yüzden bu kalemi de. Yine böyle bir figürlü kalem var. Bu kalemi de Güneydoğu Asya ürünlerinin satıldığı kırtasiye türevinde bir yere gitmiştim. Yine vlog videomda o zaman almıştım. Bu kalemde en çok böyle üzerindeki kabartmalı yazı detayını ve küçük detaylarını seviyorum. Çok tatlı duruyor. Daha sonra Deep markasının bu şekilde 09 numaralı bir kalemi var. Bu kalemin burası sarardığı için kullanmıyorum artık. Mutsuz oluyorum ve güzel durmuyor. Ama 09 numara bir kalemde aşırı güzel, böyle eskiz atmak için, koyu detaylara girmek için ya da küçük detaylar yapmak için çok güzel oluyor. Keşke burayı böyle parlatabilme, beyazlatabilme şansım olsaydı. Gerçekten hem yazı yazmak için hem resim yapmak için çok güzel bir kalemdi. Bu kalemi çok seviyorum. Daha sonra bu şekilde yine başlık atma kalemi var ama bu diğerlerine göre birazcık daha koyu renk yazıyor. Bunun da böyle mürdüme yakın güzel bir rengi var.
Bu şekilde Artline'ın 04 numaralı bir liner kalemi var. Bu kalemi çok seviyorum. Hem uç dokusu çok yumuşak hem çok güzel yazıyor. Çok güzel çizimler yapabiliyorum. Gerçekten Artline'ın en güzel kalemlerinden biri. Diğer renkleri de var. Yine bunu da bir videomda almıştım, sizlerle paylaşmıştım. Ama ben mor rengini saklamak istiyorum. Böyle lila bir kalemim var ama bu kalemin arkasındaki figürü ben aldım. Yani böyle kalem aparatlarını ve kalem süslerini çok seviyorum ve kalemlerimi bu şekilde aparatlar alıyorum. Yine burada da pembe lila çok uyumlu olduğu için bu aparatı buna takmak istemiştim. Böyle de saklıyorum. Bence çok tatlı duruyor ve üzerindeki fare de aşırı tatlı. Aslında bu şekilde AliExpress'ten almış olduğum bir kuru boya markasının mor kalemlerini koymuştum. Hatta hepsini göstereyim size. Böyle farklı tonlarını saklıyorum. Bu kalemlerin kalitesini beğenmemiştim. Gerçekten kuru boya olarak çok kötüydü. Ben de kuru boya olarak kullanmadığım için ve zaten hani koleksiyonuma tüm mor kalemleri eklediğim için markasına bakmadan bunları da eklemek istedim. Bu şekilde tatlı görünüyorlar bence. Bu arada bu kalemler aslında güzel görünüyor ve dış görünüş olarak birazcık Prismacolor'a benziyor. Böyle biraz fake yapmışlar gibi. Ama kalite olarak alakası bile yok. Çok düşük seviye bir kuru boya. O yüzden pek kullanmıyorum ama saklamayı tercih ediyorum. Yine bu şekilde farklı bir marka kuru boya var. Yine bu markayı aslında pek fazla kullanmadım. İlk defa almıştım. Benim için de anısı var bu kalemin. O yüzden mor rengini saklamak istiyorum. Diğer renklerini de ya kullandım ya bitti, bir şeyler oldu. Seneler önce almıştım. Yine mor rengini ayırdım ve saklıyorum. Ve bu şekilde Faber-Castell'in üzerinde desenler olan bir kurşun kalemi var. Bu aslında klasik bir kurşun kalem. Ama yine de saklıyorum yani. Çünkü Faber-Castell böyle farklı çeşitlerde kalemler çıkarıyor. Ben de onları almaya çalışıyorum koleksiyonuma eklemek için. Yine bu serinin de morunu almışım ve saklıyorum. Ve bu şekilde bir pilot kalemim var. Aslında bu bitti ama sırf dış görünüşü için saklıyorum. Çok güzel bir kalemdi. Yazı yazmak için kullanmıştım. Hem ucu çok güzeldi, mürekkebini de çok sevmiştim ama dışı o kadar güzel ki böyle çok küçük bir yüz detayı var. Çok tatlı kulak detayları var ve bu kalemden aslında çok aradım ve daha sonra bulamadım. Bittiği için hani kullanmak istediğimden dolayı birkaç tane daha alacaktım. Farklı çeşitlerine de alacaktım ama hiç bulamadım böyle çok kibar ve güzel bir kalem. Nereden aldığımı da hatırlayamıyorum. Seneler önce almıştım. Ama çok tatlı, en sevdiğim kalemlerimden biri, atmaya da kıyamadım. Böyle koleksiyonuma koydum ve duruyor. Çok hoşuma gidiyor bu kalem.
Bu kalemi de diğer papatyalı kalemi aldığım gün yine BİM'den almıştım. Papatya konsepti gelmişti. Yine bunda da küçük papatya desenleri var. Bu kalemin aslında diğer 5-6 tane daha rengi var. Ama ben yine mor kalemini burada koleksiyonumda tutuyorum. Kalemin uç yapısını ve dokusunu çok beğenmiştim. Bence gerçekten kaliteli bir kalem. Ve bu şekilde üzerinde çok tatlı resimler olan bir kalemim var. Bu kalemi aslında düz renk diye almıştım ama simli çıktı. Yine de çok fazla kullanılacak bir alan olmasa da güzel bir kalem. Daha sonra bu şekilde bir kalemim var. Bu kalemler nedense çok uzun ömürlü oluyor. Hangi marka olduğuna bakmaksızın almıştım ama senelerdir kullanıyorum ve çok güzel yazı yazdırdı bana. Çok akıcı ve güzel yazılar yazabildim. Ve dediğim gibi çok sağlam bir kalem. Bence böyle hem uygun fiyatlı hem de güzel yazı yazdıran kalemler çok iyi oluyor. Ben çok seviyorum. Bu şekilde Mikro markasının bir uçlu kalemi var, 07 numaralı. Mikro markası da çok çeşitli ve desenli kalemler yapıyor aslında. Onları da almaya çalışıyorum. Ama bu kalemin desenleri o kadar tatlı ki üzerinde küçük hayaletler, böyle korkunç şeyler var. Yarasa, şimşek gibi şeyler. Çok tatlı geliyor bana ve Lila'nın üzerine de bu desenler çok yakışmış bence. Yine bu da sakladığım ve sevdiğim bir kalem. Hatta yine aynı seriden Mikro markasının başka bir kalemi daha var. Bu da koyu bir mor. Bunun üzerinde daha farklı desenler var. Küçük hayvan figürleri var. Yine dediğim gibi Mikro markası böyle tatlı kalemler üretiyor ve çok güzel oluyor bence. Bu kalemin üzerindeki desenler o kadar tatlı ki hatta şurada minicik bir tavşan var. Böyle küçük detaylar ve küçük ayrıntılar bence çok güzel. O yüzden bu kalemleri de çok seviyorum. Böyle Faber-Castell'in 07 numaralı bir uçlu kalemi var. Aslında bu uçlu kalemi hepiniz biliyorsunuzdur. Çok klasik bir model. Zaten ben de bu kadar klasik bir model olduğu için koleksiyonuma eklemek istedim. Dediğim gibi aslında kalemlerin farklı serilerini, farklı sezonlarını almaya çalışıyorum. Ama şu anlık elimde bu kadar var. Bu kalemi de yine seviyorum. Resimlerimde ya da yazı yazarken kullanıyorum. Toplu gösterdiğim kuru boyalardan gözümden kaçan olmuş. Yine bu da o kuru boyalara ait bir kalem. Bu da güzel bir renk diye herhalde saklamak istemişim.
Ve bu şekilde bir maymunlu silgi var. Kalem silgi diyebiliriz. Çok renkli ve tatlı bir silgi aslında. Bu mor bir kalem değil ama yine koleksiyonluk bir ürün olduğu için bunu da saklamak istedim. Böyle farklı ve nadir ürünler benim hoşuma gidiyor. Bir daha bu üründen bulabilir miyim bilmiyorum. Bu yüzden saklıyorum. Ve gerçekten çok tatlı. Daha sonra bu şekilde bir uçlu kalem var. Bu kalem aslında çok kaliteli bir kalem değil ve hani renk olarak diğerlerine göre biraz daha koyu, daha böyle siyah tonlarına hakim olduğu için pek fazla soft ve tatlı durmuyor ama yine de mor kalem koleksiyonum olduğu için koymak istemişim bunu da. Yine o kuru boya serisinin bir kalemi varmış. Bunu da görmemişim. Koyu bir mor. Bunu da saklamak istemişim ama hepsini toplu gösterirken görmediğim için şu an gösteriyorum. Bu şekilde Stabilo'nun bir kuru boyası var. Aslında ben bu kuru boyayı çok kullanmıştım eskiden. Ama artık diğer renklerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Hani küçüldüler, kayboldular. Bence Stabilo da çok koleksiyonluk bir marka. Gerçekten almak isterdim Stabilo'nun da diğer ürünlerini. Ama birazcık pahalı olduğu için bütçe ayırmak gerekiyor. Bu da biraz hobiye girdiği için böyle bir hani koleksiyon yapacak hobim olduğu zaman, bütçem olduğu zaman almak istiyorum. Stabilo gerçekten güzel bir marka bence. Yine kalem değil ama mor bir silgi olduğu için bence mor koleksiyona yakışacak diye düşünüyorum. O yüzden de bu mor silgiyi de saklıyorum. Çok kaliteli ve güzel silen bir silgi değil. Birazcık denemiştim, kullanmıştım ama hoşuma gitmedi. Bu yüzden ben de dış görünüş olarak saklamayı tercih ediyorum. Bu da 07 numaralı bir uç. Aslında uç hani niye saklayayım? Kalem değil, koleksiyonluk bir ürün değil ama rengi çok tatlı olduğu için yine bu koleksiyona eklemek istedim. Bunu toplu bir şekilde almıştım. Diğer renkleri de vardı. Ben de o yüzden lila rengini saklamayı düşündüm. Yani tabii saçma gelebilir kullanmamak, saklamak ama koleksiyon yaptığım için ben böyle tercih ediyorum. Ve bu şekilde minicik Hello Kitty'li bir figür var. Aslında bu Hello Kitty'li bir kalemin ucuna bağlıydı ve bunu bit pazarından almışım seneler önce. Çok seviyordum. Ucundan çıktı bu kalemin. Ben de kalemi kullanıyordum, böyle okula falan götürüyordum. Daha sonra kalem kayboldu. Ucu da bende kaldı. Ben de saklıyorum. Belki başka kaleme takarım falan diye düşündüm ama aparat olmadığı için takamadım. Böyle bu şekilde saklıyorum. Aşırı minik bir figür ve çok hoşuma gidiyor. Aslında keşke kalemini kaybetmeseydim diyorum. Bir daha hiç karşıma çıkmadı ve bulamadım. Çok orijinal bir şeydi. Üzülüyorum ama umarım bir gün yine karşılaşırım ve o kalemden alırım. Ve kalemliğimin içindeki her şey bitti. Şimdi bu gözdeki şeyleri göstermek istiyorum size. İlk olarak bu şekilde bir kuru boya seti var. Bunu da yine bit pazarından almıştım. O videomu izlediyseniz mutlaka görürsünüz. Çok severek ve heyecanlanarak almıştım. Böyle içerisinde minik kuru boyalar var. Bunu saklama amacım zaten hem dış kabının mor olması hem de koleksiyonluk bir ürün olması. Bu şekilde çok vintage ve tatlı Winnie the Pooh tarzında bir ürün olduğu için çok seviyorum bunu. Umarım hiç kaybetmem ve daha farklı koleksiyonlarını da farklı ülkelerin şeylerini de alabilirim. Çünkü bunlar genelde ülkeye göre oluyor. Mesela bunun arkasında Katar yazıyor.
Yine bunun da koleksiyonluk bir ürün olduğu için ve dış kabı mor olduğu için saklıyorum. O gün de bit pazarında şansıma bunlar karşıma çıkmıştı ve ikisi de şans eseri mor paketliydi. Bu yüzden hem koleksiyonuma uygun oluyor hem de tatlı, güzel, vintage bir ürün. Dediğim gibi arkasına Katar yazıyor bu şekilde. Farklı ülkelerinkini de bulursam almak isterim. Bu yüzden bit pazarlarını çok seviyorum. Şimdi aslında mor olmayan ama çok güzel bir kalem göstereceğim size. Yine bu da koleksiyonluk bir ürün olduğu için saklıyorum. Başka da kimse de görmedim. Farklı mağazalarda, firmalarda, kırtasiyelerde de görmedim. Bu kalemi bana 6-7 sene önce arkadaşım hediye etmişti ve gerçekten çok beğenmiştim. O zaman da çok şaşırmıştım. Malzeme olarak da çok kaliteli bir kalem, görüntü olarak da kaliteli ve çok farklı. Dediğim gibi böyle bir kalem bir daha hiçbir yerde göremedim. Bu yüzden bu kalem bana çok farklı geliyor ve arkadaşım hediye ettiği için de böyle manevi değeri olduğu için saklıyorum bunu da. Yine bu şekilde bu tarzda figürsel kalemler bulursam, saklamalık, koleksiyonluk kalemler, onları da almak isterim ama bu çok zarif ve güzel bir kalem bence. Ve kalemliğimdeki tüm ürünler bitti. Bu arada ben bu kalemliği AliExpress'ten almıştım. Eğer incelemek isterseniz ya da siz de almak istersiniz diye açıklama kısmına aldığım linki bırakırım. Ben çok seviyorum. İç hacmi de çok geniş bir kalemlik. Farklı amaçlar için de kullanılabilir ama ben koleksiyonlarımı biriktirmek için kullanıyorum.
Hatta üst kısmında bu şekilde bir
Bir tutma kulbu var. Burası da çok güzel. Böyle yanınızda pratik bir şekilde de taşıyabilirsiniz. Çok amaçlı bir kalemlik olduğunu düşünüyorum. Ve benim kalemliğimin içindeki ürünler bu şekildeydi. Ben bu şekilde renk teması oluşturmayı ve tek renk ürün biriktirmeyi çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün benim videom bu kadardı. Daha farklı ürünler keşfettikçe ve koleksiyonuma ekledikçe sizlerle de paylaşırım. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.